Rüyada popo görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada popo görmek. Rüyayı gören kişinin zor bir hayat yaşayacağına yorumlanır. Rüya sahibine kumarın çok para kazandıracağı ve hayatının iyi geçeceği de söylenmektedir. Rüyada büyük kalça görmek, zengin bir kişinin desteği ile kişinin güzel yerlere geleceğine delalettir. Rüya sahibinin bu şekilde bolluk, bereket ve rahata kavuşacağına delalet eder. Rüyada popo görmek ayrıca hayırlara işaret eder. Rüyayı gören kişinin maddi ve manevi dünyasının zenginliği ile tabir edilir. Kişi, rahat edeceği, huzurlu ve mutlu olacağı, geçim derdi, parasızlık ve yokluk nedir hiç bilmeyeceği, güzel ve hayırlı bir hayat yaşayacak demektir. Rüya sahibinin dünya mallarından ve rızıktan yana sıkıntı çekmeyeceğine işaret eder. Rüyada kadın poposu görmek. Rüyada kadının kalçasını görmek, kalçaya benzer şekilde yorumlanır. Rüya sahibinin hayatı boyunca çok para kazanacağına delalet eder. Rüyada kalça görmek, zengin olduğuna, parasını gösterdiğine ancak huzur bulmayacağına delalet eder. Ayrıca rüya sahibine hayrı dokunacak, kendisinden hiçbir şeyini esirgemeyecek, iyi kalpli, anaç ve merhametli bir kadının varlığına işaret eder. Rüyayı gören kişinin bu hanım sayesinde rahata ereceği, ferahlayacağı ve esenliğe kavuşacağı anlamına gelir. Rüyada erkek poposu görmek. Bir kişi rüyasında bir erkeğin poposunu görürse eğer, o kişi bir erkek sayesinde ekmeğe ve işe sahip olacaktır diye yorumlanır. Varlıklı, söz ve makam sahibi, cömert, yiğit, eğitimli ve soylu bir erkek sayesinde kalkınmaya ve maddi güce kavuşmaya yorulur. Rüyada kendi poposunu görmek. Rüyayı gören kişinin kendi çabaları, emekleri ve alın teri ile bir yerlere gelmeyi başaracağına, çok yükseleceğine, varlıklı kimse olacağına, sarsılmaz bir makama oturacağına delalet eder. Rüya sahibinin çok çalışan, hırslı, kendine olan inancını kaybetmeyen, zorluklar karşısında yılmayan, güç ve kudret sahibi olduğu şeklinde tabir edilir. Rüyada kalça görmek. Rüya sahibi eğer evli ise eşi sayesinde edineceği dünya mallarına ya da parasına yorulur. Eğer bekarsa varlıklı bir hanım ile evleneceğine rivayet edilir. Rüya sahibi eğer kadınsa o halde kendisini zengin edecek toplu bir mala ya da paraya sahip olacak demektir. Rüyada kıç görmek. Eşlerden varlıklı olana, edep sahibi olmaya, utanmayı bilmeye delalet ederken bir diğer yandan da rüyayı gören kişinin kendine dahi söyleyemediği çok özel bazı gerçekleri bildiğine ve kimseye açıklamadığına işaret eder.